Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Numberblocks parkı yapacağız. Eski dünyamızda. Hiç böyle bir video çekmemiştim. Tamam, şu ikili kapatalım. Köpeğimiz de burada. O köpeğimiz. Merhaba köpek. Arkadaşlar, köpeğimizin adı Ah Osçin. Evet, tam gözükmedi ama. Parkımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada 40, 47, 48, 49, 50. Neyse, saniyeleri takip etmeyeceğim arkadaşlar. Deniz fenerimizi boş verelim. Şimdi Numberblocks parkımızı buraya yapacağız. Bu düz zemine. Ama ilk şu eşyalarımızı şöyle kaldıralım. Yani Numberblocks renklerimiz alalım. Sıralamaya göre böyle koyduktan sonra işte koyuyoruz arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Tamam, şimdi onu yapmayacağım arkadaşlar. 10 var orada. Şimdi birden başlayalım. Şimdi salıncak yapmaya başlıyorum. Ama salıncak diyorum, kaydırak arkadaşlar. Bu arada sizin için çok çıkmıyor. Hemen yapalım şöyle. Hemen Numberblocks parkımıza yapmaya devam ederiz. Unutmamışken hemen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İkinci merdivenimize geçtik arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu. <coughs> Evet. Hastayım. Neyse arkadaşlar, hastalığımı karıştırmayacağım. Şimdi direkt diğer katı yapmaya çalışacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Numberblocks parkımız. Böyle tatlış mı tatlış oluyor. Biraz sonra kaydırağımızdan başka şeyler yapacağız. Mesela arkadaşlar burayı düzeltelim. Altına böyle kaydırak. Sanki kaydırak değilmiş gibi bu.
Böyle kaydırağa tırmanıp böyle şey yapacağız. Evet, kanalımda çok az abone var. Mesela abone olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kaydırağımızın diğer yerini yapıyoruz. Şu an kaçıncı dakikadayız bilmiyorum. Ama hala güzel bir dakikada olmalıyız arkadaşlar. Of, çok güzel oluyor arkadaşlar. Daha çok böyle yapmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şuraya şimdi su kovasını güzelce bağlayalım. Ses yine bizi rahatsız etmedi. Ben eşyayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, su kovamı aldım. Şimdi bunu dökeceğim. Şarjım 5 arkadaşlar. Evet, çok güzel. Şimdi açalım şu şarjımızı. Arkadaşlar evet. Böyle kaydırağımızın sonuna varıyoruz. En sonunda boğuluyor muyuz? Ne oluyoruz artık? Bilemeyiz. Hemen şu <coughs> merdivenlerimizi de alalım. Mermer merdiven, rederen merdiven. Sesimiz açık mı? Evet, açık. Arkadaşlar. Olmaz diye de düşündüm. Yine ben merdiven aldım arkadaşlar. Ben o az önce almalıyım derken bir anda aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle merdivenle çıkacağız böyle. Biraz uzun olacak. Parkur da yapabilirdik ama neyse. Böyle pam diye suyun içine girebiliyoruz. Su rahatlığı. Evet arkadaşlar. Bir yemek masası fena olmaz diyorum. Evet. Zaten parkta oturaklar gerekmezdi. Arkadaşlar yemek masası diyorum. Oturak oturak arkadaşlar ya. Şöyle bir iki tane oturak yapalım.
Böyle. Çok güzel olacak. Eminim arkadaşlar. Buraya nasıl oturacağız derseniz ben onu da düşündüm şimdi. Hemen dakikamıza bakalım şöyle. Tamam. Şu an 7 dakikada falanız. Şu an yapalım şu raylarımızı. Ray ray ray. Arkadaşlar raya ihtiyacımız var. Neden alamıyorum arkadaşlar? Arkadaşlar. Tamam, aldım arkadaşlar. Şimdi şu vagonumuzu alalım. Evet, vagonumuzu da aldık. Çok güzel. Şimdi böyle rayımızı alalım. Ray ray ray. Ray. Arkadaşlar bunlara hareket etmemiz gerekiyor. Ben diğer kısımdan iş bir yapayım da. Heh. Tamam, bitti arkadaşlar. Arabamızın sesi de geliyor. Arabamdan ya. Yeter arkadaşlar. Şimdi orayı karıştırmayacağım. Araba sesi geldi dışarıdan. Şimdi buraya binebiliyor muyuz? Arkadaşlar. Bastığıma binebiliyoruz arkadaşlar. Bildim mi? Evet, bindim. Evet, şöyle dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Arkamızda. Şimdi arkadaşlar bir trambolin yapmalıyız. En son number blockslarımızı ekleyeceğiz. Şimdi şöyle bir balçık bloklarımızı ekleyelim. Balçık bloklarımız nerede? Balçık balçık. Arkadaşlar balçık balçık. Çık çık çık. Balçık balçık çık. Şu bir trambolinimizi koyalım. Trambolin, bolin. Arkadaşlar burada zıplaya zıpla oynayabiliriz artık. Zıpır zıpır. Zıpır zıpır. Neyse. Zıpır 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 zıpır. Şurayı da süslendirelim biraz. Evet, çok güzel oldu. Şöyle biraz zıplayak, zıpır zıpır zıpır. Yanlışlıkla uçtum. Zıpır zıpır. Neyse arkadaşlar. Gece oluyor arkadaşlar hemen. Maalesef gece oluyor.
Evet, sabah olup gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sabah olup geldim. Sözümüzü tuttuk. <coughs> Arkadaşlar başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Ah, arkadaşlar videonun başından söylediğim bir şey yapacağım. Number blocks'ları ekleyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, burada pek bir şey olmasa da bakın kaydırağımız var. Böyle çok eğlenceli ya. Arkadaşlar bu parkta az şey var. Arkadaşlar burada kumlarla oynaması için bir yerde yapacağım. Ama şu an zaten kumlarımız hazırmış. Hazırdan kum koymuşlar buraya. Şuraya ruh kumu mu koysam diyecektim. Elbette şaka yapıyorum arkadaşlar. Ruh kumu ne alaka? Bu arada arkadaşlar şu an 10. dakikasında falanız. Evet arkadaşlar, 11. dakikasına geliyoruz. Evet, burada oynayabilirler çocuklar. Arkadaşlar siz de yaşınız 18'den küçükseniz yoruma canavar yazın. Neyse arkadaşlar. Böyle yapalım yapalım. Yapalım. Bu mavi blok değil aslında. Oo, rengarenk bloklar da yapılmış. 7. I'm a number 7 vision. Neyse arkadaşlar, öyle bir şey. İşte onu yapıyorum. 12. dakikasında mıyız? Öyle bir şey değilse arkadaşlar. 12. dakikasına geliyoruz videonun. Evet arkadaşlar. Onumuz kaldı sadece. Evet arkadaşlar ve onumuzu da buraya koyacağız. Evet arkadaşlar ve videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. 12. dakikasındayız. Hadi görüşmek üzere. Abone hemen yorum yazıp 18 yaşından küçükseniz hatırlattığım gibi hemen yorumlara canavar yazın. Bay bay.